Ay Mazlum dur artık. Dur karnım ağrı girdi bak. <laughs> Uzun zamandır böyle gülmemiştim biliyor musun?
Ya gülüm, sen yeter ki gül yani, sen gülünce solan güller tekrardan yeşerir.
<laughs> Tamam dur. Ben bir makyajımı toplayayım sonra kalkalım olur mu?
Olur tamam. Allah'ım ben bu filmi yaşadım daha önce, biliyorum bunun sonunu ya. Ben bu filmin sonunu biliyorum ya.
Afiyet olsun.
Bak şimdi canım kardeşim. Ben buraların çocuğu değilim. Bu restoranda ilk defa geliyorum. Daha önce ne önünden, arkasından, sağından, solundan, çaprazından da geçmedim. Hatta bugün önüme getirdiğin yemekleri daha önce de hiç yemedim. Ben buraların çocuğu değilim. Ama benim kız arkadaşım buraların çocuğu. E şimdi ne olacak? Kız dedi restorana gidelim dedi. Burayı seçti. E şimdi biz de yani sonuç olarak kadının lafı baş tacıdır yani. Anlatabiliyor muyum? Şimdi ben bir delikanlı olarak birazcık hanım köylü olmak zorundayım yani. Bak sen çok yetkili bir abiye benziyorsun. Benim bu kadar param var. Canım güzel abim. Bunun üstünü nasıl hallederiz bilmiyorum. Artık bu saatten sonra sen benim ağzımı yüzümü mü kırarsın? Bana sabaha kadar bulaşık mı yıkatırsın? Ya da ölene kadar midye mi doldurtursun bilmiyorum ama bak senden çok rica ediyorum. Ben bu kızı güzelce evine götüreyim. Sonra geri geleyim. Sonra sen bana sabaha kadar ne yapmak istiyorsan yap. Ama bak senden rica ediyorum. Bak yalvarıyorum. Kızın yanında değil bak racona ters. Hem kaldı ki şimdi ay başı da geliyor. Maaşı da alacağız. Söz borcumuz borç halledeceğiz yani tamam.
Çok güzel bir yemekti. Teşekkür ederim.
Rica ederim ya, sıkıntı yok ne demek.
Biraz seni mecbur bıraktım ama birbirimizi biraz daha fazla tanıyalım, biraz daha muhabbet edelim istedim.
Ya çok iyi yaptın gülüm yani. Çok güzel oldu. Bence de muhteşemdi yani. <laughs> Ama abi yapmayın dedim, rica ettim siz şimdi niye böyle yapıyorsunuz ya?
Anlamadım, bir şey mi dedin?
Yok gülüm yok yok hiçbir şey söylemedim ya.
Patronumuz sizi sonradan tanıdığı için çok özürlerini ilettiler efendim. Tatlılar müessesemizin ikramıdır.
Helal sana koca yürekli oğlan. Bu sefer de bizden olsun.
Kardeşim, paranın üstü kalsın. Patrona söyle. Allah razı olsun. En kısa zamanda borcumu ödeyeceğim.
Afiyet olsun.
Eyvallah.
Vay be Mazlum Bey. Şaşırttın beni. Gayet de buraların adamıymışsın sen.
<laughs> Vallahi öyleymişim. Yani tam da buraların adamıymışım. Artık yani ne diyeyim şimdi, Allah sahibime bağışlasın o zaman.
Afiyet olsun.
Sana da.
Bu ne? Düğün falan mı var?
Ya bizim komşuların böyle düğün, nişan organizasyonları falan bizim bahçede yapılıyor artık. Yengem para kazanmak için böyle bir iş buldu da.
Anlıyorum. Nişan falan diyorsun yani.
Evet. Ne oldu? Niye sırıtıyorsun?
Bilmem. Belki biz de bir gün nişanlanırız.
Ama şöyle bir şey var. Biz daha çok küçüğüz ve üniversite bitmeden olmaz.
E tamam canım, ben de zaten hemen bugün nişanlanalım demedim ki. Yani bekleriz biz de, ne yapalım.
Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz o zaman. Ha bu arada, bu da beni Luna Park'ta dönme dolapta en tepeye çıkardığın için.
Bu da bana hediyeyi aldığın için.
O zaman bu da beni affettiğin için. Başka, bu da beni sevdiğin için olabilir. Ondan sonra başka...
Tamam, tamam, tamam. Amcamlar falan görecek, ben gideyim. Aybike, senin ne işin var burada?
Hiç. İçerisi kalabalık diye biraz yalnız kalmak için geldim.
Düğün mü olacak?
Düğün değil de bu nikaha katılamayanların takı takma töreni mi ne öyle bir şeymiş.
Bu da bizim yeni ev arkadaşımız.
Evet gördüm. Hoş gelmiş.
Senin bir şey canın mı sıkkın?
Yo değil.
Emin misin?
Yani biraz sıkkın. Berk bugün bana ilk kez soğuk yaptı. Canım sıkıldı işte. Alışık olmadığım için hoşuma gitmedi.
Bir dakika ya. Sen hoşlanıyor musun Berk'ten?
Hayır ne alaka? Ne hoşlanması ya ama böyle bir soğuk yapınca da karnım ağrılar girdi. Bir tuhaf oldum.
Peki Berk sana böyle sarılınca, kolunu atınca, tatlı tatlı konuşunca böyle karnın ağrıyor mu biraz?
Ağrıyor biraz.
O zaman geçmiş olsun, sen bayağı hoşlanıyorsun Berk'ten.
Ne yapacağız şimdi?
Ya zaten bu çocuk sana sürekli yürümüyor mu? Sen de geçen konuşunca ne yapacaksın?
Ay, hayır saçmalama Asiye ya. Annemler nefret ediyor Berk'ten. Hem ben de güvenmiyorum ki, hatırlasana neler yaptı bize. Ayrıca biliyorsun yani benim hiç erkek arkadaşım olmadı. Ne yapılır bilmiyorum.
Ya Aybike o öyle önceden bilinecek bir şey değil ki. Ben de bilmiyordum. Ama kalbin sana ne yapman gerektiğini söylüyor zaten.
Öyle mi diyorsun?
Kahve içmeye gidiyoruz değil mi? Bir değişiklik yok yani.
Berk, bunu gün içinde 7. soruşun. Evet gidiyoruz.
Ne bileyim tatlım ya. İnanamıyorum ya hala. Ondan galiba.
Yani bizim sevgili olmamız pek de inanılır bir şey değil. Normal böyle hissetmen. Ama zaten biz de pek normal tipler değiliz, değil mi?
Kesinlikle ya.
İşte hayalimdeki sevgili. Ne oldu ya? Yanlış bir şey mi dedim ben?
Yo yo demedin. Yani senin ağzından ilk defa böyle bir şey duydum ya. Karnıma bir ağrı saplandı.
Söylemeyeyim o zaman. Eski sistem sürekli kafa göz almaya devam edebilirim bak.
Hayır hayır söyle söyle tabii söyle ya. Yani o vahşi tarzının içine böyle tatlı şeyler de serpiştir arada. Hoşuma gitti.
Canım gerizekalı sevgilim.
He?
Bunun gibi falan.
Aynen öyle ya.
İyi hadi gidelim. Oğulcan'a bir iki saat kimya çalışacağız diye salladım, eve çok geç kalamam.
Tamam zaten okula yakın güzel bir kafe var. Oraya gideriz hemen.
Tamam.
Hadi gidelim o zaman. <clears throat> Geldim geldim.
Yeni sezon kreasyonlarını görmek istersen beklerim canım. Hem biraz moda zevkin gelişir.
O poşetlerle minibüse binmek zor olmayacak mı ya? Ha? Yazık. Yalnızlıktan ölüyorsun değil mi? O yüzden uğraşıyorsun. Ama hiç heveslenme. Seninle muhatap olamayacağım. Bye. Bye. Allah kahretsin ya.
Siz gidin, ben geliyorum. Yardım edeyim istersen.
Gerek yok. Hallederim ben, sağ ol.
İstersen minibüse beraber binebiliriz. Yani böyle zorlanırsın.
Varoşlara giden minibüs var. Binmeyen kalmasın.
Ya ben sana gerek yok diyorum. Senin kafan almıyor. Oğulcan kusura bakma. Sinirlerim bozuk biraz. Gider misin?
Ya ne zamandır bu anı bekliyordum var ya, hala inanamıyorum ya, çok acayip. Aa dur dur dur. İlk fotomuz.
Hayır. İlk değil. Bana yaptığın pislik vardı ya, unuttum galiba. Öpüşüyormuşuz gibi çektiğin. O kadar da dalga geçmiştiniz ya. Bak yine kızdım.
Hayır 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 hayır. Kızmak yok tatlım ya. Onlar geride kaldı hem.
İyi de çok üzmüştün beni.
Biliyorum. Çok özür dilerim. Hem bak sana yemin ederim. Bundan önce seni ne kadar üzdüysem bundan sonra da onun 100.000 katı mutlu edeceğim seni.
Söz mü?
Vampir sözü.
İyi. Sen çok tatlısın biliyor musun?
Biliyorum.
Keşke biraz da mütevazi olsan.
Keşke.
Salak.
Ne yapıyorsunuz siz burada? Ha? Kimya kitapları nerede? Defterler nerede? Ne iş? Flört eder gibi. Bu ne bu hal?
Her yerden çık tamam mı Mahmut Hoca gibi? Oğulcan ya ödümüzü koparttın. Bir şeyler içiyoruz, ne yapıyor gibi duruyoruz.
Nasıl bir şey içiyoruz kızım ya? Siz ders çalışmak için buluşmuyor muydunuz? Ne için buluşuyorsunuz?
Tamam. Artık sadece ders çalışmak için buluşmuyoruz.
Ha. Affedersin Aybike'ciğim ya. Niçin buluşuyorsunuz?
Biz çıkıyoruz Oğulcan.
Aybike doğru mu söylüyor bu?
Doğru. Ne var?
Aybike saçma sapan konuşup beni çıldırtma kızım ya. Sen 2 gün önceye kadar bu çocuğa gıcık olmuyor mu? Laf sokup duruyordun benim hatırladığım kadarıyla. Nereden çıktı şimdi sevgili olmak falan? Ya sen herhalde unuttun ya bu çocuk bize neler yaptı. Buyurun gitmiş sen de yok.
Evet, hatırlıyorum. Ama pişman değil mi? Hem senin Wonderful'un da millete pislikler yapıp duruyor. Biz sana soruyor muyuz niye hala peşinden koşuyorsun diye?
Başka bir şey karıştırma.
Nesi başkaymış?
Bak Oğulcan, ben Aybike'yi çok seviyorum. Onu üzecek hiçbir şey de yapmam. Emin olabilirsin. Evet, geçmişim biraz kötü. Biliyorum. Ama ben değiştim. Aybike değiştirdi beni. Çünkü o çok farklı, eğlenceli, içi dışı bir. Tanıdığım hiç kimse gibi değil yani. Eksik kalmış bir parçam gibi.
Ne güzel konuştun ya. Ya oğlum beni kimse niye böyle sevmiyor ama ya? Benim neyim eksik? Ben anlamıyorum ki. Vallahi bak Aybike bile seni ne hale getirmiş. Nasıl değişmiş? Çok güzel olmuşsun bu arada. Of. Hayır benim günahım ne? Yakışıklı olmak mı? Ben istemedim. Ben istemedim oğlum. Eğlenceli olmak mı? Doğan bu. Ben ne yapayım?
Teşekkürler.
Tatlı mı o?
Evet efendim.
O zaman şöyle yapalım. Ben de bir tane çikolatalı pasta alayım. Yanında da çay olsun ama büyük bardak çay olsun, paşa çayı olsun.
Tamam efendim. Afiyet olsun.
Saatler olsun Ömer'im. Vallahi çok yakışıklı oldun ha.
Eyvallah Ali abi, eline koluna sağlık. Yüzümüz gözümüz açıldı ha. Alo.
Alo Ömer. Ya biz Aybike ile Emel'i sabah teyzeden almaya gitmiştik. Sen de beklemeden çıkmışsın ama.
Acele bir işim vardı da erken çıktım.
Ama sen yemek bir şey de yemedin. Nasıl çalıştın öyle aç acına?
Ha, acele iş vardı o yüzden erken çıktım. Ben hallederim orada.
İyi tamam o zaman. Kolay gelsin, iyi çalışmalar sana.
Sağ olasın. Gerçeği söylesem yollamazsın ki beni.
Ne yapacaksın şimdi? Arkadaşlarına falan mı buluşacaksın?
Önce bir arkadaşla buluşacağım abi, sonra da işe.
Arkadaşın kızım bakayım.
Kız abi.
O zaman bir dakika. Sana özel lavantamdan dökeceğim. Bak, bunun kokusuna kızlar bayılıyor.
Ne diyorsun abi ya?
Garantisi kanıtlanmış ha. Gerçi senin kokuya mokuya ihtiyacın yok. Kendinden fiyakalı çocuksun maşallah.
Eyvallah abi, cansın. Oo, güzel de koku ya. Yalnız bayağı iyi oldum ha. Mermi. Eline sağlık abi. Hoş geldin.
Hoş buldum. Çok güzel kokuyorsun ya. Ne bu?
Lavanta kolonyası. Fakir parfümü.
Çok güzelmiş.
Teşekkür ederim.
Ya ben çok bekletmedim değil mi seni ya? Sen geldim yazar yazmaz hemen çıktım ama.
Ha yok yok, ben de yeni geldim.
Ha iyi.
Yani dışarıdan güzel gözüktü gözüme burası da hani beğenmediysen başka bir yere gidebiliriz.
Yok yok, ben çok beğendim.
İyi o zaman.
Yani gerçi beğenmesem de söylemezdim herhalde. Yani o kadar uzun zamandır seninle bir şey yapmayı planlıyorum ki. Ya gel şu kaldırımda oturalım. Bütün gece konuşalım desen tamamdır.
Sen tamamsın da işte ben seni bu soğukta kaldırımda oturtur muyum? O var. Neyse bir tatlı yiyelim mi sıcak sıcak ha?
Evet ya, çok iyi olur.
Babacığım bize menü verir misin ya sana zahmet? Eyvallah.
Sen saçını mı kestirdin? Kestirmişsin.
Evet biraz böyle enseleri falan toparlattım. Kötü mü olmuş?
Yo. Çok yakışıklı olmuşsun.
Teşekkür ederim. Sen de çok güzel olmuşsun. Her zamanki gibi tabii.
Oho madırım. Donatmışsın sofrayı. Ha? Bayram sofrası gibi olmuş.
He vallahi uzundur evde erzak yoktu. Allah razı olsun Ömer'in getirdikleriyle.
Herkesin sevdiği şeyleri yapıvereyim dedim.
Fadırım hoş geldin. Bak kaynanan seviyormuş he. Bak sofraya baksana.
Ay hakikaten seviyor muydu anneannem babamı?
Sevmez miydi? Çok severdi rahmetli anneannen. E böyle bir adam, böyle bir baba sevilmez mi?
Aybike, kızım şunları mutfağa götür. Bana da iki yumurta kır getir. Çok acıktım hadi.
Yumurta mı kırayım?
Fadırım ne yumurtası ya? Sofraya baksana, görmedin galiba.
Oğlum anana söyle, ben onun yaptığı yemekleri yemek istemiyorum. Boşuna yapmasın bana bir şey.
Söyleyin babanıza, öyle olsun, yemesin.
Fadırım gitti.
Babanıza söyleyin, haftalığımı aldım, aha da oraya koydum. Yarın içinden 200 lira alacağım, telefoncu olan borcumu kapatacağım. Hani bilsin kendileri.
Oho! Posta güvercini gibi mi yaşayacağız biz artık?
Ne yapayım Aybike? Ben mi konuşmuyorum babanla? O konuşmuyor benimle.
Fadırım acaba sen hiç üste çıkmasan mı? Ya her şeyi hatırladığın halde yok ben hatırlamıyorum, yok bilmiyorum dediğin günleri biz çalıştırdık. Ben unutmadım ben, hepsi aklımda.
Oğulcan bir de sen gelme üzerime Allah aşkına. Hatırlıyorum desem kapının dışına koyardı beni, ondan korktum. Siz ananızın bu evde kalmasını istemiyorsunuz, ben anladım. Siz istemiyorsunuz beni burada.
Hayır anne yok öyle bir şey, saçmalama.
Ya ne alakası var?
O zaman üstüme gelmeyi bırakın. Babanızla beni nasıl barıştırırsınız oturun onu düşünün.
Aybike hadi kızım ya.
Öf tamam.
Yani o değil de gerçekten şuraya gelene kadar buluşacağımıza inanmıyordum yani.
Niye? Bende sözünü tutmayacak bir tip mi var?
Yok yani öyle değil de şöyle söyleyeyim. Daha çok bana pek zaman ayıramayacak bir halin var gibi.
Ha. Ama artık hayatım düzene giriyor yavaştan. Yani kendime de sana da vakit ayırabilirim.
Ya bu gerçekten çok güzel bir haber.
Öyle. Güzel bir haber.
Ya ben gerçekten bunu pek sormak istemiyorum ama
Hı.
biz şimdi sevgili miyiz yani?
Heh, geldi o soru. İlla bir isim mi koymamız gerekiyor?
Ya hayır. Hayır gerekmiyor tabii ama ne bileyim merak ettim.
Benim de biraz böyle nazlanasım var. İşi yokuşa sürmek istiyorum.
O ne demek ya?
Sen benim kalbimi çok kırdın kızım. Ne yapayım?
İyi.
Onarırız o kalbi o zaman. Güven bana.
Öyle mi diyorsun?
Hı.
Tamam, görelim bakalım.
Gör.
Hayda. Efendim abi.
Koçum, ne yapıyorsun bakalım? Nerelerdesin?
Bir arkadaşlayım abi, ne oldu? Geleyim mi?
Gel aslanım gel. Abilerin tahsilata çıkacak. Sen de onlara katıl.
Tamam abi, geliyorum hemen.
Ne oldu? Bir tedirgin gibisin de.
Yok benim patron ya. Yeni bir işe girdim de eleman lazım olunca çağırıyor böyle. Şimdi de gel diyor.
Hadi ya.
Hesabı alabilir miyiz? Kusura bakma. Ben çağıracağını biliyordum da bu kadar erken çağıracağını düşünmemiştim.
Yok, yok sıkıntı değil. Bir dahaki buluşmamızda daha uzun otururuz o zaman.
Tamam. Öyle yapacağız. Sözüm olsun.
Alsın.
Ne yapıyorsun sen?
Ömer hesap.
Ben hallederim.
Ver ben.
Ben hallederim tamam.
Teşekkür ederim.
Hadi kalkalım, ben geç kalmayayım işe.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.